Merhaba Doğan. Binbirgece Masalları yedi yüz otuz üçüncü Gece. Basim, Mesrur'un sözleri üzerine başını yerden kaldırıp "Buyurun efendim, bir şey mi dediniz?" diye sormuş. Halife suçlunun boynunu vur diyerek emrini tekrarlamış. Bunun üzerine Basim, "Başım gözüm üstüne efendim" diyerek suçluya dönmüş ve "Duydun, halife boynuna vurmamı emrediyor. Şimdi kelime-i şehadet getir. Bugün Allah'ın geleceğini vaat ettiği gün" demiş. Suçlu şehadet getirmiş. Basim ellerini ovuşturarak üç kez dönmüş suçlunun etrafında. Sonra "Getirdim mi şehadet?" diye sormuş. Suçlu "Evet efendim, getirdim. Bugün Rabbimin benim için yazdığı ecelimin geldiği gün" diye yanıt vermiş. Basim, "Susuzsan su verelim, açsan doyuralım, mazlumsan" diye sıralayıp sayıyormuş ki suçlu son sözü üzerine atlayıp "Mazlumum ben, evet efendim mazlumum" diye bağırmış. Halife bu olanları gülerek seyrediyormuş. Basim, "Seni yalancı. İyi bil ki ben senin yalan söyleyip söylemediğini halifenin önünde ortaya çıkarabilirim" demiş. Ve halifenin önüne gidip yerleri öpmüş. Sonra da "Efendim, benim çok kıymetli bir eşyam var. Dedeme babasından kalmış, sonra dedemden bana, babamdan anneme, annemden de bana geçti. Bahsettiğim o şey işte bu kılıç" diyerek kılıcı halifenin önüne koymuş ve sözlerine devam etmiş. Bu kılıç tılsımlıdır. Şayet karşınızdaki kişi suçsuzsa kılıç kınından odun olarak çıkıyor. Yok eğer suçluysa o zaman onun bu anlattıklarına karşılık "Tamam, haydi çıkar kılıcını da görelim. Mazlum muymuş değil miymiş?" Basim kının içindeki odunu çıkarıp "Mazlum efendim, bu adam mazlum" diye bağırmış. Bunu gören halife ve huzurundakiler hep birlikte gülmüşler. Sonra halife muhafız başına dönüp "Bu adamı da muhafızların arasına yaz. Sizin kazancınız ne kadarsa ona da o kadar ver" diye emir vermiş. Ayrıca Basim'e yüz altın değerinde elbise ve diğer başka hediyeler vermiş. Cafer ve Mesrur da aynı kıymetli hediyeler vermişler. Basim halifenin en yakınlarından olmuş. Ağızlarının tadı bozan, arkadaşları ayıran ölüm gelinceye kadar da mutlu mesut yaşamışlar.
Hükümdar Şehraman'ın oğlu Bedri Basim ile Semendil Melik'in kızının hikayesi. <coughs> Hükümdarım, eski zamanlarda bizden önceki çağlarda Horasan'da adına Şahraman dedikleri bir hükümdar hüküm sürermiş. Bu hükümdarın yüz cariyesi varmış. Ama Allah hiçbirisinden de ne kız ne oğlan bir evlat vermemiş hükümdara. Bir gün yine yaşın ilerlemesine rağmen Allah'ın kendisine, atalarının kendisine bıraktıkları gibi hükümdar miras bırakabileceği bir erkek evlat vermediğini düşünüp bir hayli üzülmüş. Derde tasaya batmış. Gama kedere boğulmuş. O böyle kederli bir halde otururken bir köle huzuruna girip, "Efendim, kapıda bir tüccar yanında benzersiz güzellikte bir cariye ile huzurunuza girmek için izin istiyor" demiş. Hükümdar, "Alın bakalım içeri" diyerek tüccarı ve cariyeyi huzuruna kabul etmiş. <coughs> Cariye altın işlemeli bir ipeğe bürünmüş imiş. İçeri girip de yüzünü açınca güzelliği meydan mekanı aydınlatmış. Halhallarına yetişen uzunluktaki saçları atın kuyruğu gibiymiş. Güzelliği tıpkı şairin dediği gibiymiş. Her şeyiyle yerli yerinde güzelliğine vuruldum. Huzur ve vakar vücut bulmuş onda. Boyu kısayı geçmiş, uzuna yanaşmamış. Kararında kalmış. Ayıplayamaz onu gören, ne kısasın ne uzunsun diye. Saçları halhallarına okşuyor ama örtememiş gündüzler gibi aydınlık yüzünü. Hükümdar onun bu güzelliği ve her şeyle itidal kararında oluşu karşısında hayran kalmış. Tüccara <coughs> "Bu cariyenin fiyatı nedir?" diye sormuş. Tüccar, "Hükümdarım, ben bu cariyeyi benden önceki sahibinden bin dinar aldım. Üç senedir yolculuk yapıyoruz. Buraya gelinceye kadar da üç bin dinar harcadım onun için. Ama bu cariye hükümdarımıza hediyemdir" demiş. Hükümdar tüccara bazı hediyeler ve on bin dinar verip cariyeyi almış. Tüccar el etek öpüp teşekkür ettikten sonra huzurdan ayrılmış. Hükümdar cariyeyi harem ağalarına teslim edip onunla ilgilenin, güzelce süsleyin. Sarayda özel bir bölümü hazırlayıp oraya yerleştirin. İhtiyaç duyabileceği her bir şeyi temin edin diye emir vermiş. Burası deniz kenarına kurulu bir şehirmiş. Adına da Beyaz Şehir derlermiş.
Cariyeye sarayın denize bakan tarafından bir bölme hazırlamışlar. Sözün burasında sabaha erdiklerini gören Şehrazat sustu. Allah rahatlık versin Doğan. Seni seviyorum.